Exo
Exo Mert'ten
Mert.
Mert'ten akşamına arkadaşlar, bugünkü videomuzda büyük orta küçük oynuyoruz.
eminiz olsun.
Babam var yanımda, ablam da var yanımda. Çünkü bugün oynamak istedim. Babama da söyledim. Babam tamam demişti değil mi?
Evet.
Okey yaptı. Şimdi burada tabağımız var. İçinde kağıtlar var. Şöyle göster.
Büyük, küçük, orta var yani arkadaşlar.
Yazıyor içinde.
Şimdi oyunumuza başlayalım.
Yani babam büyük gelir, bana küçük gelir. Babam orta gelirse acı gel. Ben ürün getirmeye gideceğim.
Ben acı yemem arkadaşlar. Ben acı yemem.
Ürün
Kaybederim. Olsa da kaybetsem kaybetmem.
ürün getirirsem ben ürün getirmeye gideceğim arada bir.
Burada burada. <laughs> Merhaba.
Yani beni arada bir göremeyeceksiniz. Çünkü ben ürün getireceğim için beni göremeyeceksiniz. Şimdi başlıyoruz.
Evet.
Ya çekme hemen. Dur.
Ay bana küçük.
Dur. Bir dakika arkadaşlar, yere düştü.
Bir şey söyleyeyim.
Çek.
Ha, çektim.
Dur dur ben bunu alacağım.
Hayır.
Ver onu, ben alacağım.
Küçük.
Allah'ım ya, büyük gelmez.
Büyük, orta, orta.
Büyük.
Herkes arkadaşlara göster baba.
Büyük ya.
Arkadaşlar babama küçük çıktı. Şimdi ürün getirmeye gidiyorum. Beni göremeyeceksiniz maalesef.
Ya. Ben nasıl bitireceğim şimdi ya? Hadi siz yine de şanslısınız. Ben nasıl bitireceğim ya arkadaşlar?
Bana küçük çıktı.
Bana büyük çıktı. Mert'e orta çıktı. Tamam, içine girme tuvalet.
Küçük çıktı çünkü küçük. Ben küçük yiyeceğim.
Arkadaşlar ben büyük yiyeceğim. Büyük kaşıkta şöyle yiyeceğim. O kadar da değil ya. Katla hadi katla.
Ha, şimdi.
Bu arada Mert gitti. Size kedimle tanıştıracağım. Baba bu kim?
Bıdık.
Bakın. Ay ben
Evet arkadaşlar, ürünümüz, ürünümüz ketçap.
Bıdık.
Mayonez.
Mayonez o.
Yanlış söyledim. Seninki neydi?
Küçüktü.
Tamam. Sana.
Ya ay arkadaşlar benimki büyük, şu kaş.
Dur ben yapayım dur.
Şu kaşığa bakın ya.
Yap baba. Seninki. Bu benimki.
O kadar da
Bu seninki. Bir sürü gelecek ha sana. Bana da az gelecek.
Hayır ya.
Tamam. Kendine yeter. Bana az bırakıyorsun.
Ya bana da az bırakın lütfen, ben onu yiyemem.
Getir.
Hayır, biraz daha döküyorsun.
Tamam yeter, orta o işte.
Ya ben onu yiyemem baba ya.
Şimdi buna çok döküyorsun çünkü
Tamam.
Ya hayır ya.
bununki büyük.
Baba ben yiyemem, yeter yeter.
Arkadaşlar Hile yapıyor.
Yeter Yeter ya. <laughs>
Tamam, bu da büyük.
Evet. Üç deyince yiyoruz. Bir, iki, üç.
Arkadaşlar bir ekmeği sürseydik ya.
Ekmeksiz de bir şey yemiyor.
Ay.
Güzel arkadaşlar değil mi?
Hmm. Tabii canım, güzel.
Şimdi kaşıklar önümüzde kalacak. Belki bir dahaki ürün de kaşıklı olabilir. Hayır, içine koyma şöyle. Herkes önüne koyacak baba.
Arkadaşlar ben yiyemiyorum.
Bunu kim koydu buraya?
Pes etsem.
Ben koydum babacığım.
Hayır, açma. Onu dök.
Tamam.
Ay. Hmm.
Aha.
Orta. Ne?
Hmm.
Ne?
Büyük.
Nasıl? Aa, büyük.
Aa, küçük. Küçük
Tamam.
Büyük.
arkadaşlar, küçük. Küçük geldi, küçük geldi, küçük geldi, küçük geldi.
Kapalı olsun da görün.
Arkadaşlar büyük geldi. Bana bir sefer küçük geldi, Mert'e yine orta geldi.
Yapacak bir şey yok. Büyükse büyük yiyeceğim.
Evet yiyeceksin, yapacak bir şey yok.
Evet.
Hmm, ben mayonez sevmiyordum. Ay acı gelmesin de. Ay. Limon gelirse yerim. Gelmemezlik yapmam. Yani yememez.
Acaba ne getirecek?
Acaba. Hmm, açım.
Reklamlardan sonra. Birazdan gelecek.
Ne geliyor acaba sana?
Baba. Sana sürpriz. Küçük kaşığı alsın herkes.
Aynen.
Al. Şu kaşık onu.
Tamam.
Hı.
Bana ne geldi? Orta.
Bana küçük geldi.
Tam kaşık.
Yok, bu orta.
Baba sana büyük. Allah limon geldi.
Oğlum sana küçük zaten.
Allah limon geldi.
Sen seninki büyüktü değil mi?
Tamam ver ben yapayım.
Dur.
Tamam ver ben sıkayım baba.
Ben
Allah limon geldi arkadaşlar. Limon çok ekşi.
İç.
Hayır. Niye bana o kadar çok da? Hayır. Bana ne?
Oğlum çok.
Çok zaten.
Bana ne?
Sana az dökeceğim.
Arkadaşlar hile yapıyorlar. Az. Allah'ını tamam. Ay.
Ah.
Say elliye kadar.
Ay. Ay.
Yavaş yavaş elliye kadar say.
Bir.
Sen değil.
Ay arkadaşlar.
Brr, kardeşim helikopter. Çok güzeldi.
Çeviriyoruz. Katlayın. Katlarınızı katlayın.
Benim kağıdım nerede?
Al kapat. Kapat kapat tamam. Hadi.
Hadi iyi geceler.